Merhaba arkadaşlar. Arapça Harf-i Cerler adını taşıyan kitabımızı sizlere kısaca tanıtmak istiyorum. Bu kitabı YDS, YÖKDİL, YDT gibi sınavlara hazırlananlar için kaleme aldık. Metinlerle harf-i cer alıştırmaları alt başlığını taşıyor. Bu kitabımızın ikinci baskısı. Bazı değişiklikler de yaptık kitabımızda. Renklendirdik, daha rahat okunur, daha güzel çalışılabilecek hale getirmeye çalıştık. Kitabımızın arka kapağında yer alan özet mahiyetindeki bilgilerde bu harf-i cerleri Türkçedeki durum, hal eklerine benzetiyoruz. İngilizce'deki preposition'lar yine aynı şekilde benzediği diğer harfler. Bunlara cirmi küçük, cürmü büyük diye lakap taktım. Çünkü hakikaten çok önemli işler yapıyorlar Arapçada. Bu kitapla bu harf-i cerler konusuna bir hassasiyet, bir farkındalık kazandıralım diye hedefledik. İçindekiler bölümünde kitabımızın içeriğini veriyoruz. Bunları isterseniz şöyle başlıklar halinde hızlıca görelim. Bu kitaba nasıl çalışmalı, nasıl çalışırsak daha iyi verim alırız konusunda bilgilerimiz var. Standart bir çalışma usulü teklif ediyoruz. Kendilerini daha iyi hissedenler için alternatif bir çalışma usulümüz de var. Alıştırmalar genellikle zor. Paragraf soruları var. Aslında bunlar bir paragraftı. Bunlara ait soruların da çözülmesi aynı zamanda paragraf sorularına da katkı yapacaktır. Sınava doğrudan hazırlık manasında işe yarayacaktır. Harekeleme çalışması yapılabilecek bir kitap aynı zamanda. Dinleme çalışmasında kullanılabilir. Tercüme çalışması için kullanılabilir. Ne demek istediğimizi tek tek anlatalım. Harf-i cerler hakkında genel bilgiler verdik. Türkler için harf-i cerleri kavramak ve kullanmak kolay bir şey değil. Harf-i cerlerin kullanım şekillerini özetledik, örneklendirdik. Kafamızda canlansın diye bu giriş yapmayı uygun gördük. Kitabın ana bölümüne geçiyoruz. Birinci bölümde metinler ve harf-i cerli yapılar. Burada 75 adet metin var. Bu metinler daha önceki KPDS ve YDS sınavlarının paragraf sorularına ait olan metinler. Bu metinleri biz aldık. Üzerlerinde bazı değişiklikler yaptık. Bazı düzeltmeler yaptık. Mesela tek bir paragraftı. Bunları birkaç paragrafa bölebildiklerimizi böldük. Üzerlerinde renklendirmeler yaptık. Bu renklendirmelerin mantığı nedir? Burada gördüğünüz gibi harf-i cerler koyu kırmızı. Harf-i cerin alakalı olduğu diğer kelime ise açık kırmızı. Bu şekilde bir hassasiyet, bunlara biraz daha dikkatli bakmayı hedefledik. Böylece 75 metni renklendirerek daha albenili hale getirdik. Bunu yaparken hedeflediğimiz şeylerden birisi de mesela Şurada yendefi'u li. Orijinal metinde li geçiyormuş ama ila da olabilirmiş. Çünkü başka bir yerde ila ile de kullanılabilir. Biz bu tür alternatifleri de ekledik. Böylelikle ekstra bir fayda oluşsun istedik. Bu şekilde bir sayfalık metinler. Bunun hemen arkasında gördüğünüz gibi o metinde geçen harf-i cerli yapıların tercümelerini verdik. Bunu yan tarafında da verebilirdik. Fakat göz kayar. Bu yüzden de kişi kendisini öncelikle bir test edemez diye düşündük. Gözün kaymaması için arka sayfaya aktardık. Bakınız el adidu min şeklinde, teteassalu fi şeklinde harf-i cerin sonda geldiği yapılar da var. Alas-said gibi, minel ma'lum gibi harf-i cerin başta geldiği yapılarda, kalıp ifadelerde aynı şekilde yer almış durumda. Bu bölümde 75 metni gördükten sonra harf-i cer alıştırmalarının birinci kısmına geçtik. 75 metni burada tekrar verdik. Verdiğimiz zaman harf-i cerleri metinden çıkarıp ma harf-i cer olmamakla birlikte onu da zarf olmakla birlikte çokça kullanıldığı için onu da bu işin içine kattık. Bunları metnin dışına taşıdık ve buradan bakalım alıp buraya yerleştirebilecek mi kişi diye. Mesela el-adidu min, bakın buradaki min çıkmış. Mini yukarıdan alıp oraya yerleştirebilir miyiz? Bu harf-i cerler defalarca kullanılabilir. Her boşluğa uygun olan nedir? İndefa vardı mesela. İndefa, li ve ila. Burada çalışan kişi burada kendini deneyecek. Boşluklara onu yazacak. Ondan sonra da birinci bölümü tekrar açarak şuradaki metinde karşılaştırma yapacak. Bakacak kendisi doğru yapabilmiş mi, yapamamış mı? Bir sonraki alıştırma bölümüne geçeceğiz. Burada da yine 75 tane metin tekrarlanmış. Bu sefer ne yapılmış? Harf-i cerler metnin içinde kalmış. Bakınız burada min kalmış ama onun başındaki el-adidu çıkarılmış. İki tane el-adidu var. Demek ki iki farklı yere el-adidu gelecek. Ardından ne gelmiş? Burada çalıştıktan sonra bu şekilde metinler iyice hazmedilmiş olacak. Listelerle öğrenilen fiil harfi cer iyice pekişsin istedik. Burada fiilleri alfabetik olarak sıralamak istedik. İbtezze neyle kullanılırmış? Bi ile, anlamını da veriyoruz. Hani bunları tek tek bir yere fişleyip yazmayla uğraşmasın çalışan kişi. Biz ona hazır liste oluşturalım, buradan ezberlesin diye. Mesela bu sayfanın fotoğrafını çekse, o gün onu ezberlese, telefonuna atsa, bu şekilde çalışsa bir kişi fevkalade bunu pekiştirmiş olur. İbtiade an, ebade an gibi.
Bu şekilde çalıştıktan sonra bir de daha kolay olması, pekiştirmesi için mesela bi harfi cerriyle kullanılanları ayrıca bir araya getirdik. Bu da kategorik olarak ezberlemenin kolaylığından istifade etsinler diye. Burada da bu metinlerin ya doğrudan alındığı ya da benzerlerinin bulunduğu ekstra okumalar yapmak isteyenler için internet üzerinden bu tür siteleri vermeyi uygun gördük. Bu kitabı kullanırken bizim diğer kitabımız fonksiyonel kelimelerle beraber kullanılması fevkalade isabetli olur. Çünkü aynı metinler orada da var fakat oradaki hassasiyet fonksiyonel kelimeler üzerine, orada boyanan yerler fonksiyonel kelimeler ve ilaveten bu metinlerin harfi cerli olanlarını burada verdik harfi cerler bölümünde anlamlarını, harfi cerli olmayanlarını, genel olarak metinlerdeki kelimeleri de 3 sayfa, her bir metne ait 3 sayfa şeklinde burada vermiş olduk. Dolayısıyla iki kitap birden kullanılırsa fevkalade istifadeli olur. Metinlerde seslendirmeler de var. Üzerlerinde hiç hareke yok. Sınavda tek tük harekeler var fakat ben onları da kaldırdım. İyice harekesize alışalım diye. Kişi kendisi harekeleme yapabilir. Ondan sonra da seslendirmeyi açarak ben hepsini bunların tek tek tane tane okudum. Bütün harekelerini verdim. Dolayısıyla orayla kontrol ederek harekeleme çalışması yapabilir. Ses dosyalarını ayrıca dinleme çalışması şeklinde kullanma imkanı var. Mesela şu şekilde önüne açıp burayı dinleyerek harfi cerleri buraya yerleştirebilir. Veya şunu dinleyerek paragrafa bakmadan önce mesela bu şekilde dinleyip bunları yerleştirme çalışması yapabilir. Kelimeleri büyük oranda verildiği için kendisi oturup bu metinleri tercüme edebilir. Buradaki verdiğimiz anlamları bir de fonksiyonel kelimelerdeki anlamları esas alarak anlamını çıkarmaya çalışabilir. Kelimelerin özellikle bu cümle içindeki, paragraf içindeki anlamlarını esas aldık. Dolayısıyla bu fonksiyonel kelimelerle beraber kullanılırsa iyi olur.